Lan bana A W P atsanıza, bana A W P atsana Sercan Zurna. Jurox hadi hadi lan. A W P ile şu skopla oynayayım.
Kanka?
Kanka şu A W P ile şu skopla oynayayım ne olur ya. Ne olur lan bir yüz lira yüz liranı sat lan.
<laughs> Kanka yok yok.
Lan yüz liranı sat lan. Aa lan oğlum lan oğlum ben alayım lan. Sana ben alayım lan.
E gel tamam gel al gel al al bana bunu.
Tamam aldım. Al onu. Abi.
Götten yedim Eray bana can çabuk.
Reportlayacağım bunları ya. Bir şey istedim ilk ya.
Allah Allah. Ne diyorsun abi, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun ya? Soğanlar ve mantarlar ne sos ne peynir ne azı ne fazlası. Anayın amı. Tamam. Oğlum eşit dağıttım bence.
Şey dokuz dokuz ne oğlum? Bu dükkan ne kazanacak?
Abla hadi. Mimar mı olayım? Orospu çocuğu pizzadan ne bekliyorsun? Yiyorsun. İkisinden deneyin. Yandı amına koyayım, böyle pizza mı yenir yenir ya? Siktir git amına koydum. Al abi. Ya siktir git amına koyayım, benim canımı sıkma ya. Çil oyun diyor. Delo ettiler beni amına koyayım ya.
Bir daha Neco ya da Secret.
Neco.
Esti abi şöyle bir de. Abi abi.
Üf.
Ama.
Üf. Üf. Yazdı.
Adamına göre gol.
Allah'tan
Oh, this will be fun.
Good. What? No, no, no. Ne yapıyorsun? Ne oğlum öyle?
This is like your, uh, what is it called?
Oh, my V R game.
Yeah.
İşin içinden çıkamadım, bir de siz bakın. Bugün yüklenmiş.
Ver.
Ver.
Bir de
dokuz yüz kırk iki. Bak şimdi ben bak şimdi ben
ben, doksan sekizliyim, bilemem bunu. Geç.
Bak şimdi ben, Bak şimdi ben bak şimdi ben
ben de. Oğlum adam bir şey Soundpad mi hocam? Çöçe.
Yok kanka değil, ben yapıyorum kendim konuşamadığım için.
Arkadaşlar yayınımız başladı. Dünyada ilk defa eldiven çıkartmaya çalışıyoruz. Amına sikeyim, fotoğraf çekmişim ya.
Arkadaşlar bir durun fotoğraf.
Adam. Sen de burada
Yolculuk evlenme dairesine mi reis?
Hey yarrağım oraya he.
What happened?
They still think we're gonna get married and stuff.
Oh.
Ayakta kalan son oyuncu. İzini buldum.
Kaldı mı öyle yani?
Kes lan, oyunu oyna götlerin. Kaybedeceğim.
Sana oyun yok.
Çanta yolda.
Sana oyun yok.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
O ultileri götünü sok tamam mı? Amına kodum malı.
O adam niye ölmedi? O yerine vurunca öldürüyordu.
Bu kadar bugün ya.
Bak hayır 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 bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bak! Yarra beni!
Ya tamam tamam oğlum tamam ya Allah. Lan niye gel?
Drone gönderiliyor.
Abi bizimkinin drone uçurma kabiliyeti var mı sende?
One backside.
Uka! Brave! Brave!
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
Ya, sakin. Niye, niye bu kadar sinirleniyorum?
Allah'ından bulsun siktir et abi.
Niye bu kadar sinirleniyorum Niye sinirleniyorum ki bu kadar?
Harbiden siktir et. Ben
Ana
Ayım düştü anayın amına koyayım.
Ben öyle yapmıştım. Ne oldu, sustun amcık.
Ha, ben öyle yapmadım kanka.
Hadi siktir git o zaman. Mal.
Ben Hermione'yi tıkladım.
Oğlum ne diyorsun?
Ben şunun soundpad'ini bir alayım dur hayır.
Al al al.
<laughs> Ben Hermione'yi tıkladım ne orospu.
Mis gibi bence de.
Orayı değil oğlum. Kapadı orayı.
İleriyi tarıyorum.
Kanka bu oku şeyi ana Duvarı kim koydu kanka buraya?
Kapadı kapadı.
Çin'e evrim bol attı amına koyayım.
Kemal oku attım amına koyayım.
O ne demek şimdi Sayın Anlos T V? O ne demek şimdi Kemal oku attım amına koyayım demişsin. Vay be. Vay be.
Üzüldü la.
Anlos T V ha. TürkSat kaçıncı kanal?
Ay.
Yukarıda Heaven'da sandım. Çok korktum. Çok korktum.
Yardıma gidin. Neco. Geç. Ya öldürme artık.
Like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope.
Bana böyle bir şey denk gelmedi. Bir buçuk senedir spora gidiyorum. Bana bir kere böyle bir şey denk gelmedi. Hani kaza, yanlışlık bir şey. Asla böyle bir şey olmadı bana.
Lan açık açık.
Player polis.
Voice.
Ya sen neler diyorsun, ben anlamıyorum ki dedik.
Kanka oyunun modu var, bana kurdurdunuz. Ben de diyorum ki sana. Player Conditions on mu on mu?
Oğlum.
Ya.
Bu çocuğu sana diyorum ki açıktır açık.
Hepsi Mı?
Açık yapacak. O nedir biliyor musun?
Açık mı? Onu
Arkadaşlar bir sakin olun lan. Daha oyuna girmedik.
Oğlum o ne biliyor musun? Ben senin içinden geçebiliyorum.
Tamam açık ya.
Hani ama oyun içidir ha.
Tamam, küfür etmiyorum artık bundan sonra yayınlarda. Bitti. Three minutes later. Çocuk seni sikerim bak. Bak sonunda bak bunu bana dedirttin. Bak.
Bak.
E hani Spike nerede?
E hani Spike nerede? E ben amında o alsan oradan bunu konuşacağını.
Almam ya. Doktor.
Almazsan alma.
Doktor.
Kusura bakma. Ne haber?
Önemli değil.
E hani Spike nerede?
Ananın amında.
<laughs>